Böyle olsun istemezdim. Senden ayrılmayı hiç ama hiç istemezdim. Umarım mutlu olursun Ela.
Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum ama bitmiyorum. Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum ama etmiyorum eyvallah. Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum ama etmiyorum.
Eylül, sen ayakta mısın hala?
Seni bekledim. Bu saate kadar gelmeyince merak ettim.
Dolaştım biraz.
Ya beraber yeriz diye düşünmüştüm ama
Kusura bakma. Haberim yoktu.
önemli değil. Yarın işe başlıyorum. Avukatla da görüştüm. Amcası İnci'yi mahkeme sonuçlanana kadar yurt dışına götüremeyecek.
Desene, senin için her şey yolunda.
Çok korkuyorum Levent. Sanki bir an bir rüzgar esecek ve her şeyi yeniden alt üst edecekmiş gibi geliyor bana. Hani olur ya, bazen her şey yolundadır ve büyük bir kaygıyla beklersin. Yakında kötü bir şey olacak diye. Bir yanım çok mutluyken bir yanım da böyle kaygılı işte.
İçini ferah tut. Belli ki her insan daha iyi, daha mutlu olmayı hak ediyor.
Sen de hak ediyorsun Levent. Hem de çok daha fazlasını.
Belki de hak etmiyorumdur. Yaptığım hatalardan sonra.
İnsan hayatta en çok sevdiklerini de üzebiliyormuş meğer.
Hala onu mu düşünüyorsun?
Bu mesele kapandı sanıyordum. Bitti diyordum kendi kendime. Meğer kendimi kandırıyormuşum. Yüzleşmekten kaçıyormuşum. Ama bugün karşıma çıktı işte. Evleniyormuş. Bir gün bu haberi alacağımı biliyordum. Ama bu kadar erken değil. Ben hala onu düşünürken, yaşadıklarımızla hesaplaşırken, o çoktan... Ben... Affedersin.
Levent.
Sana gülmek yakışır bak, gözlerimden ayrılırken. Sana sevmek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.